Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Ertuğrul Akşahin. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün size robotik protez cerrahisinden bahsedeceğim. Protez cerrahisi ortopedi ve travmatoloji alanında oldukça sık kullanılan ve uzun süredir kullanılan bir yöntem. Robotik protez bizim geçmiş yıllardan edindiğimiz bütün tecrübelerimizi, teknik bilgilerimizi teknolojiyle birleştiren, cerrahi sırasında robotun kullanıldığı bir yöntem. Robotik protez cerrahisinde ameliyatı robot yapmıyor. Ameliyatı cerrah robotun yönlendirmesiyle yapıyor. İki ayrı teknik var. Bir, ameliyat öncesi planlama yapılarak direkt cerrahiye başlanması. Diğer teknikte de bizim daha çok kullandığımız teknik, ameliyatın başlangıcında kişinin anatomisi robota bir takım algılayıcılar, sensörler yardımıyla tanıtılıyor. Nasıl oluyor bu? Ameliyatı başlıyoruz. Bu sensörleri, algılayıcıları ekleme yerleştiriyoruz ve robota anatomiyi tanıtıyoruz. Sonra robotla bir cerrahi planlama yapıyoruz. İşte kesilerimizi, dizilerimizi, açılarımızı planlıyoruz ve robot bize kolunu getirerek diyor ki buradan bu açıyla kesiyi yapmanız gerekiyor. Biz de robotun yönlendirmesiyle kesiyi yapıyoruz. Normalde biz ameliyat içi bir takım ölçümler yaparız. Doğru yapmış mıyız? Deneme protezleri koyarız. Doğru yapmış mıyız diye kontrol ederiz. Robot bu aşamada da bize yardımcı oluyor. Deneme sırasında robot tabii bütün anatomiyi algıladığı için, hareket aralığını algıladığı için diyor ki şurada bir sorunumuz var, burayı düzeltelim. Dolayısıyla robotun teknolojik desteğini alarak cerrahi ideal bir şekilde sonuçlandırılabiliyor. Protez cerrahisi bizim çok uzun süredir yapa geldiğimiz bir yöntem ama takdir edersiniz ki bizim insan gözüyle yapabildiğimiz bir takım hatalar olabilir. Açısal, ölçüsel hatalar olabilir. Robotik protez bu açısal ve ölçüsel hataları ortadan kaldıran bir yöntemdir. Bugün size robotik protez uygulamalarından ve avantajlarından bahsettim. Daha fazla ve detaylı bilgi için bir uzmana başvurmanızı önerir. Sağlıklı günler dilerim.